Merhaba arkadaşlar. yüz abone olmuşuz. Ee, ne diyeceğimi bilemiyorum. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde buralara kadar geldim. Sizin sayenizde yüz abone oldum. Belki siz olmasaydınız yüz abone bile olamazdım. İşte bu benim sesim. Size söz vermişim yüz abone olduktan sonra sesimi atacağım diye. Biraz grip olduğum için ince çıkıyor sesim. Garip çıkıyor yani. Özür dilerim. Arkadaşlar benim bir tane kardeşim var. GACHA SEYDİ. Ee, ikizim daha doğrusu. Ona abone olursanız çok sevinirim. Bana bu mutluluğu yaşattığınız için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah yüz abone olmak isteyenler, olamayanlar inşallah yüz abone olurlar. İnşallah istediği kadarıyla abone alamayanlar inşallah istediği kadar <laughs> abone alırlar. Neyse arkadaşlar, hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Çok seviyorum hepinizi. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bay bay.